Is victory. For us, victory is peace, not war. Everything that we can achieve is by talking, not by shooting. And that was, and that is, and that will remain the position of Israel.
1 minute. 1 minute.
Well, you know,
1 minute. Olmaz. 1 minute. Okay. 1 minute. 1 minute. Olmaz. 1 minute. Okay. 1 minute. Olmaz. 1 minute. Okay. 1 minute. Sesin çok yüksek çıkıyor. Bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Bir,
Prime Minister, we can't start the debate again, please. We just don't have time.
excuse me, bir, sözümü kesmeyin, sözümü kesmeyin. Bir, Tevrat
With apologies, we really do need to get people to dinner.
6. maddesinde der ki, Tevrat 6. maddesinde der ki, öldürmeyin.
To our host,
Demiyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
let me
Bunu da böyle bilesin. Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyor.
let me.
Bugünkü hükümetin One Minute'le başlayan İsrail aleyhtarlığı kefen yırtma kabilinden bir yiğitlik, kahramanlıktır. Ümit kesilmiş bir hastanın, yani öldü ölecek derken birdenbire şifa bulup gözünü açması nasıl bir sevinç yaratırsa, kendi hükümetinin de hariçteki İslam düşmanlarına karşı bu kükreyişi millete kendi benliğini hatırlattı. Ben Cumhuriyet tarihinde Yunan Harbi dahil hiçbir milli hadisenin amme vicdanını, Tayyip Bey'in sözleri kadar heyecanlandırdığına inanmam. Bu bir zirvedir. Bu Osmanlı'nın ayak sesleridir. Tayyip'te tecelli eden ecdadın ruhudur. Onun uyanışı ve yeniden şahlanışıdır. Ben nizam-ı alem endişesiyle asırlarca, başka milletler gibi 50 sene 100 sene değil, asırlarca dünyada süper güç olmuş bir devletin bir aslanın kürkünden onu biçerek 40 tane tilkiye kürk yaptılar.